Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Konulu Fortnite oynuyoruz. Konulu Fortnite'da <laughs> Konulu Fortnite'da Fortnite oynarken bir şey konuşacağız. Evet, maça geçelim. Deagle da iyi vuruyor ha.
Evet. Ben sana her maç soruyorum Deagle alacağım mı diye, sen almayacağım diyorsun.
Dört vuruşta duvarı kırdım ama.
O, otobüs şoförüne teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Ve metro merkeze atlayalım.
Tamam.
Buradan hangi metro geçiyor acaba?
Atladım. M dört. İçine mi atlayalım bunu?
Sen bilirsin. Ben dışına atlıyorum buraya.
İçine. Dışına mı? İki. Ben de dışarı atlıyorum o zaman.
Ben dışına atlıyorum. Kör savaşı.
Ölme ha.
Fight var. Tamam.
Yedim birini.
İyi geliyorum.
Temiz.
Nice oğlum.
Sen mi kullandın ipi?
Hayır.
Tamam, adam var burada. Öldü. Evet Egemen. Sence LoL biter mi?
LoL bitmez.
Neden bitmez?
Çünkü LoL'ün kitlesi belli. Ve sana şöyle söyleyeyim. Biterse bile, yani LoL bitecek olsa bile Riot'un en iyi yapımı olarak kalır. Haksız mıyım?
Hmm. Bence haklısın. Riot'ın en iyi oyunu LoL zaten. Başka Valorant var. Küçük oyunları var. Başka da bir şey var mı? Başka bir şey.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. İşte minik oyunları var. Jinx Minx.
Aynen.
Yani şey ama bir yandan Steam'de Valve'de şey çıkarıyor biliyorsun. Yeni LoL oyunu çıkarıyor. Gördün mü onu?
Yok. Görmedim.
Görmedin mi Dotam Track oyunu? He, ben biliyorsunuz sanmıştım ya. Adamlar var burada.
Görmedim ama evet, geliyorum.
Ama bence yakında bitecek. Maç bulma anan maç bulma süreleri artık uzamaya başladı bayağı.
Bak o konuda haklısın yani.
Geçen bir maç gireceğim.
Ona diyecek
üç kişiyiz, gece gece maç girelim dedik. Bak doldur seçiyorum her şeyi. Rol fark etmez yani. Herhangi biri gelsin oynayacağım. Ya altı dakika yedi dakika sürdü bir tane maça girmem.
de gece.
Ha bir de gece hani doldura rağmen diyorum.
Yani Dollar'da e, A D C ve support'tan başka bir yere atmaz.
Yok atmıyor zaten de. Ne bileyim. Aha bak şurada adamlar var.
Yerde biri diye denizdekine sıkıyorum.
Güzel. Yani artık şey de az geliyor.
Nice.
Şampiyon hikayesi falan da az geliyor.
Eskiden şampiyon hikayeleri çok iyiydi bu arada.
Yeni evet eskiye göre şu an baya şey durumda. Mesela yeni şampiyon geldi P B A'ye, gördün.
Evet evet.
Neydi onun adı? Hiç de hatırlamıyorum ki adını.
Aura Aura mıydı?
He, öyle bir şey ve ben hiç beğenmedim Hero'yu.
İşte değişik değişik şeyler uyduruyorlar Hero hakkında. Yok ilk otizmli çar falan filan.
Yani hiç yani gerek yok, oyun yapıyorsun.
Ne alaka?
Farklı bir evren, farklı bir diğer, farklı bir dünya. Ama illa yok ben bu dünyadan bir şey katacağım diye bir şey yapıyorsun yani.
Doğrudur. Yani
Ya za- zaten oynanıyorsun. Yeni şeyler getir. Bak mesela en çok sevdiğim şey gelmedi hala. Kar haritası. Yılbaşılarında kar haritası gelirdi.
aynen. Eskiden geliyordu ve artık gelmiyor niyeyse.
Aynen.
İşte
Mesela gelse mükemmel olurdu.
o eski şeyleri getirmeleri lazım. Mesela Wild Rift'te çok değişik değişik şeyler ekliyorlar. Bu telefon versiyonu var ya.
Aha.
Ee, mesela oyuna T-Rex falan eklemişler. Dinozor falan eklemişler.
T-Rex mi?
Aynen. İşte biniyorsun dinozora gidiyor. Değişik değişik şeyler ekliyorlar ve telefona özel kostüm falan da çıkarıyorlar mesela. Yani bilgisayara özel bir şey yapmıyorlar.
Abi de şey öğrendim. Telefondaki kostümler falan daha detaylıymış.
Evet evet. Mesela artık bilgisayara o kadar önem vermiyorlar.
Daha çok animasyon.
Oradalar bak. Arabayla gidiyorlar.
Gördüm, gidiyorum.
Deagle var bende.
Tamam.
Sol.
Solunda.
Nerede lan? Rocket League. <laughs>
Harbiden ya.
Patlayacak patlayacak. İn.
İndim.
Yukarı çık yukarı çık. Yukarı çıktım.
Ben de çıktım. İple geldi. Güzel.
Düştü.
Arkadaşı da geldi. Güzel.
Helal be.
Temiz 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 temiz. Alttakini ben alıyorum.
Ee, medkit basacağım.
Tamam. Bir de şey mevzusu vardı, hatırlar mısın? Ee, bir tane oyun vardı, satın almıştır. Şey bu Riot Games.
Ee, Minecraft'ın oyunu mu?
Ee, aynen. O hala çıkmadı. Nerede o amına?
Harbiden yani
Onda haber de yok diye biliyorum ben.
evet, onunla ilgili haberler de yok. Bak mesela telefonda bir Supercell'in oyunu vardı. Sözde onu da almışlar ve onun hakkında bir hiçbir açıklama falan filan da yapmadılar.
Ben anlamıyorum yani. Tamam, gelecek planı var ama.
Tamamen kendi kafalarında yaşıyorlar.
Hı, MMORPG oyunu varacak, yapacaklardı. Ne oldu acaba ona?
İşte hani bir şeyleri söylüyorlar ama yapmıyorlar. Bu konuda aynen bir tanıdık geldi.
Tanıdık geldi ama neyse. Aa, gel araba aldım.
Üstü kapalı.
Oyunda rework yemesi gereken şampiyon.
Sence ne alaka?
Ben Amumu diyorum. Tamam, hikayede işte kim hem o hem hikayede üzgün mumya.
Kimse oynamıyor ki zaten.
Değil mi? Bu sanırım şeydi. Arkadaşım ölmüştü. Aldatılmış mıydı bu mumya? Tek he, sevilmiyordu kimse tarafından.
Evet doğru, kimse sevmiyordu bunu.
He, sevmediği için bence daha güçlü bir karaktere dönüştürmeliler. Yani daha böyle villain var ya, kötü karakter tarzı tipi.
Yani sen şöyle diyorsun. Hikaye karakteri etkilemeli.
Heh, bence etkilemeli. Daha bir ben raconsal olmasını gerektiğini düşünüyorum şeyin. Ama ama onun.
Eldiven eldiven eldiven. Adamda eldiven var. Vurdum. İniyorum.
İndim.
Ah düştüm be.
Güzel. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Düşmeseydim iyi.
Bence Amumu'nun böyle yakışıklı, yakışıklı derken sert var ya böyle şey suratlar. Kasçı böyle masçı suratlardan olması lazım.
Yani olabilir.
Böyle hani belli skill'leri olacak ve o skill'lerin böyle has animasyonları falan olacak Amumu'da. Bence olması lazım.
Olabilir, olabilir.
Oha ne kadar çok eşya var lan.
Eldivenleri alıyorum ben.
Al, al al.
Alacağım mı? Sen alacak mısın?
Yo. Var mı ki başka? Yo. Tamam o zaman gerek yok.
Al sen bunu. Ben, ben yumrukta takılayım, eldiven al.
Yok yok. Gel arabaya bindim.
Pompalı yok mu ya? İyi. Bu arabanın kendine ayrı yok.
Dur şimdi çözeceğim ben onu. Harbiden yokmuş amına. Gaza.
<laughs> Fortnite aldık.
Atla.
Burası neresi? Benzinlik istasyonunun yakınlarında kaza.
Tamir olsun da gidelim. Ferrari'ye bindim.
Ama bunda silah yok. Neyse benim kolum var.
Tamam çözdük.
Ama bu bomba atıyor. Uçur bizi kaptan.
Gidelim. Sen neyin rework yemesini düşünüyorsun Egemen? Altta bu arkada bomba var.
Nerede?
Bomba bomba işareti çıktı.
Yok o benim. Yok o benim işime.
Sen Ee,
Rework yemesini düşündüğüm karakterler. Bak bunu hiç düşünmedim ama düşünüyorum işte.
ama ne? He, şimdi düşünüyorum. Önümüzde adamlar var. Eziyorum. Düştü biri. Biri daha öldü. At, A, yetmiş vurdum.
Lan.
Öldü. Güzel.
Dur güzel bir güzel bir pompalı varsa alayım ya.
Adamlarda hiçbir şey yok güzel.
Fakir lan bunlar. Bak şu haritadaki sarı çemberin oraya gidelim.
Bir şey oluyor ha. Sarı çember. Gördüm.
Sarı çember vardı bak. Büyük bir ihtimal adanın üstündeler.
Hop.
Adaya bomba. Lan.
Oo, aa, adam var. Sıktın. Hatta inip taş attın.
Bekle.
Atladım Egemen.
Ben de atladım. Nerede adam?
Kaçtı biri. altmış vurdum. Lan. yedi vurdum.
Aşağı git.
Öldüm, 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 öldüm. Ben de, ben de, ben de, ben de. Ananı harbi öldüm. Kaçıyor. Kaçtı o alttaki. Aldın beni kaldırdın. Yukarıda şey var. He, yakına girince iptal o. He.
Aynen bu yakında iptal.
Sıkıntı.
Aynen. Altıncı olduk. Güzel bir gameplay'di.
Evet, bugün evet, bugünlük gameplay bitiriyoruz. LoL hakkında konuştuk. LoL'de de Fortnite hakkında konuşacağız. Neden bilmiyorum ama güzel oluyor.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Derin.
Görüşürüz.
Derin konu.
Derin.